Merhaba kıymetli voleybol severler. Bu videoyu 24 Temmuz sabahı hazırladım. A Milli Kadın Voleybol takımımız 2025 VNL çeyrek finaline artık hazır durumda. Çeyrek finaldeki rakibimiz bildiğiniz gibi Japonya. Bu maç öncesi sizinle görüşlerimi paylaşmak istedim. Ferhat Akbaş'ın çalıştırdığı Japonya karşısında neler yapabiliriz? Bir görüş alışverişinde bulunmak istiyorum sizlerle. Lütfen siz de fikirlerinizi benimle paylaşın. Bütün görüşlere cevap vermeye çalışacağım. Ama önce hatırlatmak istiyorum ki kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı ve yayını beğenmenizi özellikle rica ediyorum. Bu benim sizlerle olan birlikteliğimin devamı için son derece önemli. Bana bu konuda yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Şimdi isterseniz başlayalım. Japonya aslında çok da uzun boylu oyunculardan kurulu olmayan ancak çok dinamik bir takım. Her takım Japonya karşısında top öldürmekte oldukça zorlandı turnuva boyunca. Ama Japonların oyun sistemi sadece müdafaayla sınırlı değil. Onlar hücumda da çok hızlı ve beklenmedik disiplinli bir düzen içerisindeler. Bizim müdafaada ağır kaldığımız bugüne kadar yaptığımız maçlarda en fazla yakındığımız konulardan biriydi. Özellikle orta oyuncularımızın köşelere ulaşmakta ciddi sıkıntılar yaşadığını söyleyebiliriz. Buna rağmen rakibimiz Japonya'yı yenebilecek güçte bir takımız ama tamamen maç günü sahaya çıkan oyuncularımızın form düzeyine bağlı bir durum bu. Hani bazen kötü oynadığınız bir maçı da kazanabilirsiniz ya da vasat oynadığınız bir maç lehinize sonuçlanabilir ama Japonya öyle bir rakip değil. Her şeyden önce onu söyleyelim. İlk toptan son topa kadar mücadele eden, pes etmeyen, oyun disiplininden kopmayan bir takım. Üstelik pek hoşuma gitmese de Ferhat Akbaş'ın ve oyuncuların bir rekabet içerisinde olabileceği bir karşılaşma. Bazı oyuncularla biliyorsunuz sezon içerisinde sorun yaşamıştı Ferhat Akbaş. Bu yüzden bir hesaplaşma maçı olabilir. Bu da tabii her iki taraf için de sıkıntı yaratabilir.
Biz bu form düzeyimizle, tabii milli takımımızın şu anki form düzeyiyle Japonya ile 10 maç yapsak belki 6'sını biz kazanırız. Bu form düzeyini kastediyorum yalnız. Bugün acaba o 6 kazanacağımız günden biri mi? Doğrusu çok emin değilim. Ve bu maçı kaybetmekten de son derece endişeliyim. O neden endişeliyim? Şöyle kadromuza baktığımızda kağıt üstünde mükemmel bir kadromuz var her şeyden önce. Ancak bazı oyuncularımız sakatlıktan yeni çıktı. Bazıları da henüz istediğimiz form düzeyine ulaşamadı. Bazı oyuncularımızın mental sorunları da var. Dolayısıyla milli takımımızın kadrosundaki oyuncularımız bana form olarak hiç güven vermiyor. Kendi görüşlerime göre bir altı çıkartmak istediğimde belki sizi hayal kırıklığına uğratacak bir kadro düşündüm. Çünkü oyunu devamlı dinamik tutacak ve oyundaki konsantrasyonunu kolay kolay kaybetmeyecek oyunculardan kurulu bir kadroyla mücadele etmeyi uygun gördüm. Sizlerden ricam, tercihlerimi eleştirmeden önce lütfen biraz neden bu kararı vermiş olabileceğimi düşünmeniz yönünde. Ben bu takımın kazanmasını çok istiyorum. Yani milli takımımızın kazanmasını çok istiyorum. Ve benim de maçı kazanacağını düşündüğüm kadrom şöyle. Pasör çaprazında Alexia ile başlamak isterdim. Alexia her ne kadar hücumda smaçı kullandığı kadar plaseyi de kullanan bir oyuncu olsa da Japonya karşısında bu kadar rahat plaselerden sayı kazanabileceğini pek düşünmüyorum. Çünkü Japonya bloğun arkasını iyi kapatabilen ve süratle orada tepki gösterebilen bir oyuncu kitlesine sahip. Ama Alexia'nın smaç performansı her zaman görerek ve boşluğa hedeflenerek şeklinde olduğu için smaçlarla da çok iyi sayılar alabileceğini düşünüyorum. Özellikle blockout'larla rahat sayı alabilir. Biraz güçlü vurması lazım yalnız. Ama Alexia bunu başarabilecek kapasitede bir oyuncu. Tek eksiği yaklaşık bir aydır resmi maç oynamıyor olması. Ayrıca Vargas'ın da form düzeyini düşünecek olursak kişisel görüşüm yine Vargas'tan daha formda olduğu yönünde.
Orta oyuncu olarak benim çok çözemediğim bir denklem var. Bir defa rakibimizin uzun boylu orta oyunculardan kurulu olmadığını düşündüğümüzde benim de ilk yazacağım orta oyuncu aslında Aslı Kalaç olur. Aslı'nın oyun zekası şöyle, üstün bir sezgisi var aslında. Pasörün nereye pas göndereceği konusunda ve oraya bir an önce önlem alabilecek düzeyde bir oyun planı var. Yanıldığı da oluyor aslında ama tahminlerinin doğru tuttuğu durumlar daha fazla. Üstelik bazen tahminlere de gerek kalmadan oyunun doğal akışı pasın nereye gideceğini hepimize gösteriyor. Fazla uzun boylu olmayan Japon smaçörler karşısında Aslı'nın başarılı olabileceğini düşünüyorum. Aslı'nın yanında ise Berkay'ı koymayı tercih ederim. Berkay ayakları hızlı bir oyuncu. Blok yüksekliği de oldukça yeterli. Dolayısıyla Aslı ve Berkay ile başlamak benim için ideal bir orta oyuncu rotasyonu olur. Bu iki oyuncudan yeteri kadar verim alamadığım durumda ise Zehra'yı tercih ederim. Zehra uzun boyu olmasına rağmen zaman zaman köşelere yetişmekte sorun yaşadığı için rakibin çok da uzun olmayan orta oyuncuları karşısında Zehra'yı ilk planda düşünme işim bu yönde. Tabii pasör olarak Cansu'yu söylemeliyim. Bütün turnuva boyunca da sağlığı ve sıhhati yerinde olduğu sürece Cansu'yla da oynarım. Ancak ikili değişikliklerde Cansu'nun alternatifi olarak Dila'yı kullanırım. Bunun dışında bütün maçı Cansu'yla oynamak isterim. Cansu hem köşeleri hem orta oyuncuları hem de arkadan hücumları deneyebilen bir pasör. Üstelik blok sıkıntısı da yaşatmayacak kadar karşısında uzun boylu olmayan hücumcular var. O yüzden Cansu'nun bu maçta çok başarılı olacağını düşünüyorum. Yeter ki takım arkadaşları ona uyum sağlasın. Şimdi geriye kaldı smaçör pozisyonumuz. Smaçör pozisyonunda benim ilk yazacağım isim herhangi bir sakatlığı yoksa şayet Hande'dir. Ben Hande'nin hem hücumda hem de müdafaadaki oyuna getirdiği güzelliklerden çok memnunum. E, tabii bir Handeci değilim ama Hande'nin oyun stilini beğeniyorum. E, Hande'nin yanına da bu turnuvada gerçekten çok büyük fayda sağladığımız Yaprağı denemek isterdim. Bu iki oyuncumuzun ciddi anlamda fark yaratacağına inanıyorum. Özellikle Yaprak'ın sert smaçlarının Japonya müdafası için ciddi sorun oluşturacağını düşünüyorum. Bu oyuncularımızdan beklediğimiz performansı alamazsak eğer orada da ilk tercihim Ebrar olur. Ebrar'la değişiklik düşünülebilir. Ebrar'la yapılacak değişikliğin bir parantezi var. Onu birazdan açacağım size. Libero mevkiinde ise Simge kaptanla başlamak isterdim. Daha iyi servis karşıladığını düşünüyorum. Daha hızlı refleks gösterdiğini düşünüyorum. Özellikle Japonlar da bize ciddi anlamda plase atmayı düşüneceklerdir ve Simge'nin bu konuda başarılı olabileceğine inanıyorum. Şimdi demin açmadığımız o Ebrar parantezini açalım. Ben Gizem'i de normal formayla sahaya sürmek isterdim. Çünkü Ebrar'ın müdafasından bugüne kadar yeteri kadar başarılı neticeler alamadık. Dolayısıyla Ebrar arka plana geldiğinde onu Gizem'le değiştirerekten çift liberolu bir sistemle Japonya karşısında oynamak isterdim. Umarım benim tahminlerimi ve beklentilerimi karşılayan bir maç olur ve şu Japonya maçını kazasız belasız geçip Almanya Brezilya eşleşmesinden gelecek takımı tribünlerden bekleyerek ve onları da seyrederek nasıl oynadıklarını bir gün geçiririz. Bunu unutmayın ki Brezilya'da kaybetmeyecek bir takım değil ve Almanlar da sürpriz yapabilir. Kişisel olarak görüşlerimden biri de Santarelli'nin Ferhat Akbaş'tan çok daha iyi bir antrenör olduğu. Ve bu karşılaşmada bir zahmet kendisinin bunu sahaya yansıtmasını beklediğimi söylemek istiyorum. Maçtan sonra da sizlerle görüşebilmek üzere en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.